K A S kararının İsviçre'de bir dernek tarafından verildiğini söyleyen bir takım hukuk ulemaları, Yargıtay'ın bu kararından sonra herhalde Yargıtay da Ankara'da bir dernektir diyemeyecekler. Son derece üzgünüm. Bir Fenerbahçe Kulübü Başkanı'nın böyle bir suçtan dolayı başkanlığının düşmesi Fenerbahçe'miz adına utanç verici bir durumdur. Buna kim sebep olduysa, bu eylemleri kim yaptıysa, kimler ortak olduysa mutlaka cezalarını Yargıtay kararından sonra çekmiş olacaklardır. Artık sözün bittiği yerdeyiz. Bir devrin sonuna geldik. Artık kimse Fenerbahçe'nin başında bulunan eski bir başkandan dolayı Fenerbahçe'yi şikeci diye suçlayamayacaktır. Dün Mete Düren Bey, Federasyon Yönetim Kurulu üyelerimizden bir arkadaşımız bir açıklama yaptı. Dedi ki bizim federasyonumuzun aldığı kararlar geçerlidir. Fenerbahçe şampiyondur ve bu dosya bitmiştir dedi. Aklıma şu geldi. Bundan yaklaşık beş altı ay önce Futbol Federasyonu Başkanı Sayın Demirören de basın mensuplarının sorduğu bir soru üzerine Şike dosyası U E F A'da kapanmıştır. Bana teşekkür etmeniz gerekir demişti. Bu açıklamasından çok kısa bir süre sonra UEFA Fenerbahçe'mizle ve kişilerle ilgili cezaları ve dosyaları açıkladı ve geldiğimiz durum malum. UEFA Disiplin Kurulu, UEFA Tahkim Kurulu, arkasından K A S Mahkemesi kararları mevcut federasyon yöneticilerinin ne kadar bu işe hakim olduklarını ortaya koydu. Onun için henüz dosya kapanmamıştır. Sorduğunuz soruya geliyorum. U E F A'da daha beş kulübümüzün açık dosyası var. Bunu hep beraber göreceğiz. Ee, Fenerbahçe'mizi çok kötü günler bekliyor diye düşünüyorum. İnşallah olmaz ama görünen köyde kılavuz istemez. Fenerbahçe dahil en az beş kulübümüz UEFA İcra Kurulu tarafından iki bin on üçte alınmış olan, Londra'da alınmış olan karar ve yetkiler çerçevesinde düşürülme tehlikesiyle karşı karşıyadır.
Tarih olarak ne zamanı düşüyor, saptıyorsunuz?
Tarih olarak şunu söyleyebilirim. İkinci yarı başlamadan önce böyle bir karar çıkacaktır diye düşünüyorum.
Bu hangi kulüpler beş kulüp dediniz?
Maalesef çok üzgünüm. Mensubu olmaktan gurur duyduğum Fenerbahçe'miz dahil Beşiktaş, Eskişehirspor, Sivasspor ve Mersin İdman Yurdu. Sizin sorunuzu anlıyorum, mantığınızı anlıyorum ben. Fenerbahçe iki yıl Avrupa Kupalarından men edildi. Bu bir ceza diyorsunuz. Ee, düşürülme ihtimaline karşılık bir suç, iki ceza nasıl olur diyorsunuz. Ama iki yıl Avrupa Kupalarından men edilmek Avrupa'ya çıkmasıyla ilgili. Diyelim ki ikinci ligde bir takım veya düşen bir takım ikinci ligde oynarken Türkiye Kupası'nı kazandı.
Avrupa'ya gitme hakkı ortadan kaldırılıyor. Yani Avrupa'ya gitme, Avrupa kupalarından men ile U E F A'nın iki bin on üç yılında Londra'da almış olduğu kararlar doğrultusunda karar vermesi ayrı bir şey. Çünkü U E F A'nın iki bin on üçte aldığı prensip kararlarından birisi şu. Yerel federasyonlar eğer şike, ırkçılık ve dopingle ilgili konularda UEFA kriterlerine aykırı bir karar verecek olurlarsa UEFA İcra Kurulu yerel federasyonların kararlarını tanımıyor ve genelde özellikle şike suçlarında bir alt lige, bazen de iki alt lige düşürme kararları veriyor. Bu ikisini ayırmak lazım.
Peki Aziz Yıldırım'ın ve diğer ceza alan e, yöneticilerin bir üst mahkemeye gidip aklanma durumları var mı söz konusu mu?
Şimdi Yargıtay en üst mahkeme. Bunu maalesef bir takım içlerinde profesörlerin de olduğu hukuk bilginlerimiz çeşitli yollar denemeye çalışıyorlar. Yargıtay kararının açıklanmasından hemen sonra e, hüküm Aziz Bey hakkında kesinleşmiştir. Ceza Muhakemeleri Kanunu üç yüz sekizinci maddesine göre bir yol var. O da Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısının bu karara itiraz etmesidir. Ama şunu hatırlatmak gerekir. Ağustos ayında zannederim Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı İstanbul on altıncı Ağır Ceza Mahkemesi kararının onanması için tebliğname hazırladı. Aradan üç beş ay geçtikten sonra bu görüşünden Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı dönmesi mümkün değil.
Burada e, yeniden yargılanma için müracaat edecekleriydi.
Şimdi son zamanlarda gene bir bilgi kirliliği maalesef spor kamuoyunun üzerine salınmaya başladı. Yeniden yargılanma müessesesi zaten Türk Ceza, e, Ceza Muhakemeleri Kanunu üç yüz sekizinci maddesinde mevcut. Son günlerde konuşulan konu siyasi suçlarla ilgili yeniden yargılanma sebeplerini ortaya çıkarmak. Mevcut Ceza Muhakemeleri Kanunu üç yüz sekizine göre sahte bir delil varsa veya davalar sırasında ortaya çıkmamış bir delil varsa, yani soyut deliller varsa yeniden yargılama yoluna gidilebilir. Ama tapeler ortada. Duruşmalarda tapelerle ilgili itiraz da yok. Hepsi kabul görmüş. E, mahkeme delilleri gayet güzel değerlendirmiş. Yargıtay da bunu gayet güzel değerlendirmiş. Yeniden yargılanma şartları e, maalesef e, Aziz Yıldırım için söz konusu değil. Yalnız bir yanlış algılama daha yapılıyor. Fenerbahçe yargılanmış gibi gösteriyorlar. Hayır, yargılanan Fenerbahçe değil. Hasbelkader veya şöyle veya böyle Fenerbahçe'nin yöneticiliğini yapmış bazı kişilerin hakkında verilmiş bir hüküm var. Fenerbahçe ile bu şahısları ayırmak gerekir diye düşünüyorum ben.